İşte markette çalışıyor, e, bakkalda çalışıyor, e, bir üretim, lojistik e, alanında çalışıyor, tedarik veya bir enerji üssünün bilgi işlem sistemi. Yani yarın akşama kadar değeri. Bu da çalışma izin belgesi. T C kimlik numarası girecek, diyecek ki ben Ahmet Arpat'ım. E, S G K tuşuna basacaksınız, N T V kaydınız gelecek, çıktığınızı alacaksınız. Bu kadar. E, orada da tanımlanacaksınız.
Ya kurumların ayrıca yazı vermesine gerek kalmadan direkt kendi.
Kurumların ayrıca bir yazı gelmedi. Diyelim ki alamadınız bunu, yapamadınız. Bu sefer kurumların size e, bir e, görevli kağıdı verecek. Bu görevli kağıdında adınız, soyadınız ve kurumun e, bu benim çalışanımdır, şu S G K kaydıyla çalışanımdır veya şu çalışanımdır. E, bunun suistimalinden ben de sorumluyum diye bir kağıt imzalayacak. Yani hem E-Devletimiz, E-Devlet üzerinden bunu çok rahat bir şekilde vereceğiz. Kimseden yazı almanıza gerek kalmayacak. Çok rahat bir şekilde. Veyahut da eğer alamıyorsanız oradan diyelim öbür taraftan da bir belgeyle beraber bunu hem klasik metodumuz var hem modern e, metodumuz var, bunu sağlayabileceğiz.
Geçtiğimiz dönemlerde şöyle bir şey yaşanıyordu. E, muafiyet belgesi olanlar sanki elindeki belge bir serbest dolaşım e, izniymiş gibi e, şehir içinde istediği gibi dolaşıyordu.
Böyle değil.
Eş dost e, ziyaretine gidiyordu. Polis çevirdiğinde de o...
Örneklendirelim mi? Siz buraya geldiniz.
Lütfen.
E, sizin kartınız turkuaz kart mı oldu?
Doğru.
Turkuaz kartınız var. E, turkuaz kartlara da izin verilecek ama nasıl izin verilecek? Yani İstanbul'la Ankara arasında programım var. Buyurunuz diyecek. Hmm. Yani o e, şu e, a, e, Antalya'da yükledi şeyi, e, lojistiğini veya e, bir tarım veya bir gıda ürününü yükledi, İstanbul'a götürüyor. Yani ama başka yerlerde gezebilme, e, başka türlü bu kartı başka noktalarda e, istifade ettirebilme imkanını sağlam, sağlatmayacağız. Bunları harfi harfiye on yedi gün uyumayacağız, bunları uygulayacağız. Ben vatandaşımızın da bu kurallara çok e, üstün bir noktada riayet edebileceğine inanıyorum.
Şehir içine, içinde mesela yine örneklendirirsek ben İstanbul'da Kadıköy'de yaşıyorum, Maslak'ta çalışıyorum. Bakırköy'de çevirmeye girersem o elimdeki izin belgesi geçerli değil.
Size sorarlar. Siz burada niçin var, siz burada niçin varsınız diye sorarlar.